Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Inu liderinden heyecanlandıran açıklama, çok daha fazlası geliyor. İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu topluluğu bir süredir beklediği Shibarium için heyecanını arttırarak beklemeye devam ederken Satoshi Kusama çok daha fazlası gelecek yorumuyla heyecanı tırmandırmaya devam ediyor. Satoshi Kusama takma adıyla tanınan kurucu isim Telegram'daki mesajıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Kusama son zamanlarda yeniliklerin artacağına dair örtülü mesajlar paylaşsa da son mesajında açık bir şekilde daha fazlasının geleceğine dikkat çekti. Kusama'nın açıklaması yeni bir şeye işaret etse de yeni bir net bir yol gösteremedi. Ancak bu mesajın hemen öncesinde Shibarium ağını Temmuz ayına yetiştirmek için acele etmeyeceklerinin mesajını verdikten sonra bu yorumu yapması Shibarium'la ilgili olmayacağı anlamına geliyor. Shiba Inu ilk çıktığında bir meme coin olarak tanıtılsa da her zaman çok daha fazlası olmak istediğini paylaştı. Bu da belirli bir yatırımcı kitlesinden gelen desteği arttıran önemli bir detay oldu. Projenin Katman iki ağı Shibarium ise Ağustos ayında başlatılacak gibi görünüyor. Yeni çözüm ise Bone, Lens, Bob ve P A V gibi Shiba Inu ile ilişkili kripto varlıklar yükselmeye devam ediyor. Haziran ayı sonlarında Kusama, Shibarium için sabırsızlandığını iddia etmişti. Katman iki çözümünün popüler meme coin projesi için bir oyun değiştirici olması bekleniyor. Dostlarım bu arada M E X C Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.